Sevgili dostlar, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sevgili Alperen'le birlikte sizlere çok güzel bir haberimiz var. Alperen, ne yapıyoruz bugün?
Abi şu an görebildiğiniz tüm ürünler size hediye.
Bir şey diyeceğim. Ben yaklaşık dört buçuk yıldır S D N'deyim. Ben ilk defa böyle bir video çekiyorum. Yani bu kadar ürünü aynı anda hediye ettiğimiz bir video ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Neler var neler yok hepsine zaten bir yakından bakacağız. Çok fazla böyle uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Bu ürünleri nasıl kazanabileceğinizi sizlere anlatacağız. İlk olarak bu ürünleri biz neden bu masaya dizdik Alperen, onu anlat.
Şimdi ilk olarak ben az önce görebileceğiniz tüm ürünler hediye demiştim ama her anlamda. Yani şurada yerde duran ürünler, burada yerde kolideki ürünler dahil her şey hediye. Arka taraftakiler de var zaten, az sonra yine ne ürünler olduğunu sizlerle paylaşacağız. Şimdi bildiğin gibi Samet, cuma, cumartesi ve pazar günleri biz İstanbul'da Avrasya Gösteri Merkezi'nde S D N Tech Expo'yu, Türkiye'nin en büyük tüketici elektroniği fuarını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ve bu fuarda da yıllardır kullandığımız, ofisimize gelen, yeri geldiğinde incelemesini çektiğimiz ürünleri artık takipçilerimize hediye etmenin vakti geldi diye düşünüyoruz. Ve o fuarda da buradaki ürünler size hediye edilecek.
S D N'nin deposunu patlattık arkadaşlar.
Evet.
Vallahi Hakkı abiden habersiz girdik depoya, Alperen'le patlattık. İhtiyacım olan birkaç ürün vardı. Onları da ben aldım. Mum arkadaşlar. Yani sizin böyle seveceğiniz teknolojik ürünleri ben almadım. Alperen'e bir şort ayarladık.
Evet, mükemmel bu arada.
<laughs> Ya depodan var ya, kimler kimler çıkmadı ya.
Abi kıyafet çıktı, birkaç şey daha çıktı, onu konuşuruz sonra.
<laughs> Neyse. Her şey çıktı. Gerçekten güzel hediyeler var. Şimdi ilk olarak açıklamalar kısmına bıraktım. Video bitsin, sonra gidin o linke tıklayın arkadaşlar. S D N Tech Expo nokta com'a giderek arkadaşlar kayıt ol bölümüne tıklıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz ve fuar alanına gelmeniz gerekiyor. Fuar alanı nerede? Bir kere İstanbul'da oturuyorsanız çok kolay. Yenikapı'da iniyorsunuz arkadaşlar. Avrasya Gösteri Merkezi olarak geçiyor. Eğer konuma, yani haritalara yazarsanız Kadir Topbaş diye de yazabilir. Onu da referans alabilirsiniz. İkisi de aynı yer. Bilginiz olsun.
Evet.
Şimdi oraya geliyorsunuz. Buyur abi.
Yo yo yok, hayır, Kadir Topbaş yazdı diye yanlış yere geldim diye düşünmeyin, doğru yer.
Estağfurullah. Heh. Aynen öyle arkadaşlar. Oraya geliyorsunuz. Biz size bir kağıt veriyoruz girişte. O kağıtla S D N'nin deposu alanını bulmanız gerekiyor. Orada bir arkadaşımız sizlere o kağıt ile birlikte ürünlerden bir tane hediye verecek. Bu arada yaklaşık bin tane hediye var. Arkadaşlar sizlerden ricam, bakın bu videoyu hangi yaş grubunda olursanız olun hiç fark etmiyor. Bir tane ürün aldıktan sonra ikincisini almaya gelmeyin. Zaten özel bir fiş de sizlere verilecek ama ikinciye gelip almayın çünkü oraya binlerce insan gelecek. Burada bin tane veya bin beş yüz tane hediye var. Yani kimsenin hakkına girmeyin arkadaşlar. Ha şayet ben görürsem ikinci hediye almaya geleni yemin ederim birinciyi de alırım hocam.
<laughs> Evet, elimizde görmeyelim.
Vallahi ben alırım. Ver abi derim birinci hediyeyi. Sen derim ikinci arkadaşın hakkına giriyorsun, alırım bak ona göre. Şimdi hızlıca ne yapıyoruz? Şimdi ürünlere bir bakalım ne var. Mesela burada Govee'nin çok güzel bir ışığı var. Bu ışıkla duvara böyle bir şeyler yansıtabiliyorsunuz, R G B.
Şey, bunu, bunu ben alacaktım ama neyse, hadi verelim.
<laughs> Ağlamazsın. Mesela Govee'nin yine perde animasyonu var. Bu arada işbirliği değil arkadaşlar. Bir sürü marka var.
Bu arada her şey var. Yani bir kamera koruyucu da var. Çok ufak bir şey de var. Bir akıllı saat de var. Bu da mesela bir akıllı saat örneği.
Mesela masaj aleti yapan. Yo, bu prodüksiyon, pro, prodüksiyon ne ya? Mesela burada projeksiyon cihazı var arkadaşlar. Gayet güzel. dört K veriyor muydu? Aynen abi, dört K destekli.
Evet, dört K da veriyor.
Sonra masaj aleti var şöyle. Sonra işte bir şarj standı var. Bateri, bateri ne ya? Sonra bir ateri var.
Aa, düşecek.
Al abi sana vereyim bunu. Mesela ne var burada? Bir tane kulaklık var. Ya çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu masanın bir kısmı.
Oyuncu kulaklığı da var bu arada.
Mesela gel abi şöyle. Bak şimdi burada sınırsız sayıda, bak mesela ne var abi? Bilgisayar ekran koruyucu, işte bilgisayar çantası, işte Tesla araç ekran koruyucu, işte tablet standı ve kılıfı, ondan sonra işte iPad için, MacBook için bir sürü koruyucu var. Şu alttakiler mesela e, laptopunuzu hem soğutan hem fanı olan hem de e, U S B dongle olarak kullanabileceğiniz şöyle bir sürü taşıma şeyi var. Soğutucu fanı var. Burada yine bir sürü ürün var. Akıllı ampuller var vesaire. Aklınıza gelebilir. Mesela bak burada da var abi. Şu neymiş? Yine bir bilgisayar soğutucu. Ee, de
Ayarlanabilir fan bu arada.
Yine bir masaj aletimiz var. Şöyle göstereyim. Boyunluk. Mesela bu ne abi? Açalım. Burada ben de bilmiyorum. Bayağı ürün var. Şöyle abi çok güzel termos ya.
Evet, çok güzelmiş.
Eset'ten gelmiş. Bayağı güzel bir termos var. Alperen burada ne var abi? Sen buna bak.
Burada teknolojiden uzak bir şey var gibi geldi bana. Evet.
Bak.
Burada çok güzel bir işleme var. Sanırım buna amigurumi deniyordu herhalde bu örgü tarzına. Burada da güzel hediyeleriniz var.
Klavye var. Klavye var bak. on numara. Yine bir klavye daha var. Honor'un mesela bir hediyesi var mesela. Açalım. Of, çok güzel deri bir çanta var.
Oo, bu çok güzel. Bu arada çanta demişken şöyle çok güzel bir Razer'ın da çantası var. Eğer sırt çantası ihtiyacınız varsa size de denk gelebilir bu hediye. Bunun dışında bir de şu sol tarafa da geçelim mi ufaktan?
Gel.
Sol tarafta mesela hepimiz akıllı telefon kullanıcısıyız.
Oo abi orada dolu.
Aa, burası cennet. Burası cennet. Gel abi. Aa, burada da kılıflar vardı. Hayatımı kurtardın. Burada kılıf, kamera koruyucu, araç çakmaklığı, ışık, akıllı saat için koruyucu camlar, aklınıza gelebilecek her şey. Bir görüntü aktarım kablosu bile bu kutunun içerisinde var ve neredeyse sadece bu kutuda üç yüz dört yüz tane ürün vardır. O kadar söyleyeyim. Burada mesela S D N için bardaklar var. S D N bardakları. Bunları da yine deneyim alanlarında görebileceksiniz. Zaten gelen herkese bu bardakları da hediye etmeye çalışacağız. Tabii ki elimizde yine çok yok ama umarım alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada kılıflar var. Çok eski telefonların kılıfları da var. Yeni telefonlar da var. iPhone on dört, on beş, on altı serileri. Yani kılıf ve akıllı telefon kısmımız da burada. Bu arada şu da gözüme çarptı ayağa kalkarken. Burada mesela akıllı ampul var. Bunun gibi farklı akıllı ev ürünleri de yine bizim vereceğimiz hediyeler arasında bulunuyor.
Bak şimdi abi şöyle bir hediye var. Vakko. Kutusu bile kalite. Açıyorum. Şu kağıt var ya, şu kağıdın sesi.
Oo,
Çok güzel bir atkı var.
çok güzel.
Bu da size hediye oluyor.
Biz şimdi açmıyoruz ikinci el olmasın diye.
Ve bak arka tarafta görmüş olduğunuz kutuların hepsi Manchester City atkısı bile size hediye oluyor.
Bu arada bu özel bir atkı.
Bir sürü şey var. Tabii tabii özel.
iki bin yirmi üçte bir final olmuştu Inter Manchester City.
Arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Bunların hepsi sizlere hediye olacak. Ben Alperen'le birlikte, sevgili Alperen'le birlikte S D N Tech Expo'da olacağım. Bizi görün, fotoğraf çekilmeyi unutmayın. Açıklama kısmına bıraktığımız Instagram hesaplarını kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. Fuarda bizi görün.
Fotoğraf çekilelim, sohbet muhabbet edelim ve hepinizi yarın yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Haziran'da S D N Tech Expo'ya bekliyoruz. Hoşçakalın.
Çok güzel bir fuar olacak. Kesinlikle kaçırmayın.